Zeytinimiz susuz kalmış, suladık.
Çekil oradan.
Burası Güzelbahçe Balık Pazarı. Burada eee, balık pişiriciler de var. Şu şuralarda balık ekmek biliyorsunuz balıklar. Şimdi burada <laughs> yanaştık, rahat edemedik. Yani hepsi buyur buyur diyor. Hiçbirinde fiyat yok. Yalnız bir sardalya iki yüz elli yazmış. Onu gördüm. Ee, şeyler. Ama çok güzel balıklar var tabii. Şu şurada kilosu şey üç yüz elli, iki yüz elli, en iki yüz elliden başlıyor. En ucuz iki yüz elliden başlıyor. Güzel balıklar var. Midye hazırlanmış. Kabuklu midye göremedik. Ee, iç midye var. Bir de dolma midye. Pişmiş midye var. Bu Murat Balıkçılık bak. En ünlüsü bu galiba. Adam balıkları nasıl dizmiş bak. Gördün mü? Güzel dizmiş balıkları.
Burası Su Ürünleri Kooperatifi balıkçılık lokaliymiş. Burası. Burada hemen ee, balıkçıların koyu var. Barınağı var işte burası barınak. Burayı böyle yeni hizmete almışlar. İlk müşterilerden <laughs> biri de biz olacağız. Balık ekmek var. Çay var. İç, içecek var. Böyle. Hemen denize nazır. Sen elini yıkayabildin mi? Zeytin alan burası. Burası Balıkçılar Barınağı, Balıkçılar Kooperatifine ait. Burası da onun lokali. Balık ekmek kafe kahvaltı diyor. Ee, kooperatif, ne kooperatifi? Balıkçılık Kooperatifi. Kalabak Balıkçılar Kooperatifi. Kalabak Balıkçılar Kooperatifi burası. Ba- Kalabak Balıkçılar Kooperatifi'nin lokali. Bundan daha iyi bir şey olur mu ya? Kalabak ve Zeytin Alan Su Ürünleri Kooperatifiymiş. Ha. Kalabak ve Zeytin Alan Su Ürünleri Kooperatifi.
Şu evler denize ne kadar yakın. Kışın bu dalgalar böyle evin üstüne gider ya.
Eskiden yapılmış ve e, müktesep hak. Yoksa şu anda e, yasak yani. E, böyle denize sıfır ev yapılamıyor. En az elli metre olması lazım.
Yani
Ama bunlar e, o hakkı kazanmış zamanında yapmışlar.
şu
Şimdi muhteşem bir şey işte yalı. Gerçi biraz dal- dalgalı ama her zaman dalga olmaz.
çok güzel. Ama denizin sesini dinliyorum.
Evet.
Onlara yıkım kararı alınamıyor.
Tabii tabii tabii. İstanbul'daki yalılar da öyle.